Giresunspor'la ve şehrin insanının birlikte olmasını sağlamak ve bu temelleri daha sıkı hale getirmek için böyle bir başkanımızla beraber yürüyüş tertip ettik. Eskiden Giresunspor'un maçları daha kalabalık olurdu, daha coşkulu olurdu. O coşkuyu yaşatan, yaşatmaya çalışan, özveride bulunan çok arkadaşımız var, çok abimiz var, ablamız var, çok çok genç kardeşimiz var ama çok daha el birliğiyle olmalıyız, kucaklaşmalıyız, ayrışmamalıyız. Giresunspor'da zor bir dönem, ekonomik şartların zor olduğu, ağır olduğu, cesaretli bir yönetim her şeye göğüs germeye çalışıyor. Tek eksiklikleri 12. oyuncu, o da biz Giresunlular. Ben bütün herkesi Giresunspor'la beraber olmaya davet ediyorum.
Bundan sonraki süreci daha başarılı, daha güçlü bir şekilde geçirmesini sağlayacağız. Bunun için buradayız. Ben tüm Giresunların, Giresunspor'un arkasında olduğuna inanıyorum. O güçle, o yürekle, o cesaretle mücadele ediyoruz. Bizim göğsünde memleket aşkı yazan Giresunspor'un gençleriyle birlikte Giresunspor'un geleceğini inşa ediyoruz. Onlar göğsünde taşıdıkları memleket aşkıyla takımımızı sonunda zafere taşıyacaklarına sonuna kadar inanıyorum.